Banka ve kredi kartlarının kopyalanması suç fiiliyatlarında da yapıyorlar. Bu suç fiiliyat örgüt suçu kapsamında işlenilme süreci olduğunda ayrıca şöyle de bir durum oluyor. Örgüt kapsamında işleniyor arkadaşlar. Oradaki sevk maddelerinde zaten şunu görürsünüz. Hem TCK 220. maddesinin birinci fıkrası yazar. Örgüt yöneticiliği, örgüt kuruculuğu suç fiiliyatı. TCK 220. maddesinin ikinci fıkrası yazar. Bu örgüt üyeliği suçudur arkadaşlar. Örgüt yöneticiliği suçunun alt sınırı 4 yıl, üst sınırı 8 yıl. Örgüt üyeliği suçunun alt sınırı 2 yıl, üst sınırı 4 yıl. Ayrıca bu suç fiiliyatı TCK 245-3 kapsamında işlenilme süreci, bu banka kartı kopyalama süreçleri meydana gelmişse orada bir de TCK 245-3 yazar arkadaşlar veya 1 de yazabilir. Ayrıca bu mal varlığı değerlerinin aklama durumlarından dolayı da Türk Ceza Kanunu 282. maddesi 1. fıkrası yazar. Bu suçun alt sınırı 3 yıl, üst sınırı 7 yıl. TCK 245. maddesinin 3. fıkrasında alt sınırı 4 yıl, üst sınırı 8 yıl arkadaşlar. Bu şekilde bir cezalandırma süreci meydana gelebilir. Çok sert süreçler, hani örgütlü suçlar, çok sert suç fiiliyatları bu şekilde verilen ceza 10 yılı geçebiliyor arkadaşlar. Hani bırakın 10 yılı, 100 yılı geçebiliyor dosyalar. Örgütlü dosyalar sıkıntılı. O sebeple belli örgütlü dosyalar tutuklu olarak devam ediyor.